Topluma uyum sağlamak uğruna içimizdeki gerçek bizi her gün biraz daha öldürüyor olabilir miyiz? Speak No Evil, Türkçe'ye SakınSesÇıkarma olarak çevrilen bu film aşırı nezaketin korkunç sonuçlarını gösteren uç bir örnek. Aynı zamanda hayatın paradoksal bir gerçeğini de gösteriyor. En zararsız görünen şey nezaket nasıl olur da insan hayatını sonlandıran bir silaha dönüşebilir? Bu konuyu varoluşsal bir açıdan inceleyerek toplum ve birey arasındaki bu karmaşık ilişkiyi ele alalım istiyorum. Baştan söyleyeyim, filmin detaylı içeriğine girmeden ana tema hakkında bir analiz yapacağız. Çünkü beni asıl cezbeden düşünce özgürlüğümüzü nasıl bu kadar yitirdiğimiz meselesi. Bu da varoluşçu filozof Sartre'ın insan özgürlüğe mahkumdur sözünü aklıma getiriyor. Özgürlük ve mahkumiyet. Bu paradoks düşündürücü bir mesele. Film tatilde tanışan iki aileyi anlatıyor. Biri Danimarkalı, diğeri Hollandalı. Çocuklu aileler. Hollandalı aile tatilin sonunda diğer aileyi evine davet ediyor. Başlangıçta sıradan gözüken bu ziyaret ev sahiplerinin giderek artan rahatsız edici davranışlarıyla bir kabusa dönüşüyor. Asıl trajedi ise misafir ailenin verdikleri tepki, daha doğrusu veremedikleri tepkide yatıyor. Film bize nezaket nedir diye düşündürüyor. Nezaket çoğu zaman sorgulamadan kabul ettiğimiz davranış biçimleri, toplum içinde insanların birbirine karşı gösterdikleri saygı ve anlayışın dışa vurumu olarak görülse de aslında çok daha karmaşık bir yapıya sahip. Bir yandan insanları birbirine yaklaştırıp sosyal bağları güçlendirirken diğer yandan kişinin kendi isteklerini ve düşüncelerini ifade etmesini engelleyebilen iki taraflı bir madalyona benziyor sanki. Daha basit bir yerden çoğu zaman gerçek düşüncelerimizi gizlemek için kullandığımız bir araç da diyebiliriz. Özgür olmak, kim olduğumuzu anlamak ve bu anlamı yaşamak için cesur seçimler yapmamızı gerektirir. Kabul edelim ki kendi sınırlarımızı çizmek ve bazen hayır diyebilmek için biraz da bencil olmayı göze almak gerekiyor. Varoluşçu filozof Sartre, bir hayli ağır bir dili olan başyapıtı diyebileceğimiz Varlık ve Hiçlik'te özgürlüğün getirdiği sorumluluğa dikkat çekiyor. Bu sorumluluk çoğu zaman rahatsız edici olabilir. Hatta çoğu insan bu rahatsızlıktan kaçmak için toplumsal normlara ve kurallara sığınır. Fakat bu noktada ise Sartre'ın kötü niyet kavramı devreye giriyor. Kötü niyet, gerçeği görmezden gelerek kendimizi kandırmamızdır. Yani daha da açacak olursak kastedilen kötü niyetin anlamı toplum bunu gerektiriyor veya ben böyle yaşamak zorundayım, toplum benden bunu bekliyor diyerek kişinin kendi özgür seçimlerini reddetmesidir. Bu öz aldatma sürecinde kişi kendi seçimlerinin sorumluluğunu almak yerine toplumsal kurallara sığınır ve Otantik varoluşunu gerçekleştirme cesaretini de kaybeder. Filmde de misafir aile ev sahiplerinin rahatsız edici davranışlarını iyi misafir olma rolüne sığınarak görmezden gelir. Bu durum Freud'un da tanımladığı savunma mekanizması olan rasyonalizasyon ile de açıklanabilir. Rasyonalizasyon kişinin hoşlanmadığı veya kabul etmekte zorlandığı bir durumu, bir davranışı mantıklı ve kabul edilebilir bir şekilde açıklama çabasıdır. Örneğin bir sınava girdiniz, bu sınavdan düşük not aldınız. Herkes düşük not aldı diye kendinizi kandırabilirsiniz. Sınav zordu diye kendinizi kandırabilirsiniz. Gerçekte belki yeterince çalışmadınız ancak bu durumu kabullenmek yerine bu durumu sınavın zorluğuna bağlayarak mantıklı gösterir ve kendinizi bu suçluluk duygusundan korursunuz. Bu mekanizma egonun rahatsız edici gerçekleri sosyal açıdan kabul edilebilir gerekçelerle açıklama çabasıdır. Filmde de ilk başta iyi görünen ev sahipleri oğullarına çok sert davranmaya, işte yüksek sesle müzik dinlemeye, misafirlerin özel alanlarına karışmaya başlarlar. Ortamı giderek daha da rahatsız edici hale getirirler. Misafir aile ise biz belki biraz fazla hassasız veya kültürel farklılıklar yaşıyor olabiliriz gibi bahanelerin arkasına sığınır. Yönetmen izleyicileri neden hala oradalar sorusuna yönlendirirken toplumsal davranış kalıplarımızı da sorgulamamızı sağlar. Bu günlük hayatta yaşadığımız durumların uç bir örneğidir aslında. İnsan önce var olur, sonra kendini tanımlar, şekillenir. Fakat toplumsal roller ve dayatmalar bu özgür varoluş sürecini sekteye uğratır. Nezaket maskesi altında kendi otantik varoluşumuzu inkar ederiz. Film, modern toplumun en can alıcı çelişkilerinden birini gözler önüne serer. Başkalarını mutlu etme uğruna kendimizi yok etme tehlikesi. Ne kadar nazik olursak olalım, bu nezaket bizi koruyabilir mi mesela? Günlük hayatımızda sürekli evet demenin bizi daha iyi bir insan yaptığını mı düşünüyoruz? Ya da kime göre iyi bir insanız mesela? Ya da uyum sağlamak istediğimiz toplum kime göre iyi? Bunlara çok fazla subjektif cevabımız olacak. Bence de gerçek özgürlük ancak kendi sınırlarımızı belirleyip toplumun dayattığı rol ve beklentilerden sıyrılarak bulunabilir. Toplumsal baskılara karşı en güzel isyan bazen beklenmedik bir hayırdır mesela. Tabii ki sosyal canlılarız. Nezaket ve otantiklik arasındaki denge hassas bir ip üzerinde yürümeye benziyor. Bir taraftan sosyal bağlarımızı ve toplumsal uyumu korumak isterken diğer taraftan kendi özgün benliğimizi feda etmemeyi başarmak zorundayız. Yani bunu neden yapamayalım? Otantik bir varoluş için nezaketin sınırları nerede çizilmelidir mesela? Bu soru her birimizin kendi varoluşsal yolculuğunda cevaplaması gereken temel bir soru olarak kalır. Belki de çözüm nezaketin körü körüne bir toplumsal norm olarak değil, bilinçli ve otantik bir seçim olarak benimsemekte yatıyordur. Yeter ki biri diğerinin gölgesinde kaybolmasın. Tıpkı bir çiçeğin hem güzel görünüp hem de dikenleriyle kendini koruyabilmesi gibi Biz de hem nazik hem de özgün kalabiliriz bence. Evet, işte böyle. Bu videoda otantikliği ve toplumsal nezaketi konuştuk. Bu konuda sizin düşünceleriniz neler merak ediyorum. Ben otantikliğinizi koruduğunuz bir hafta diliyorum hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.